Matematik beş basamaklı doğal sayılar. Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde bunları öğreneceğiz. beş basamaklı doğal sayılar, beş basamaklı doğal sayıların bölükleri, beş basamaklı doğal sayıların basamakları ve doğal sayıları çözümleme. beş basamaklı sayıların basamak değerleriyle başlayalım çocuklar. Gördüğünüz gibi iki, dört, üç, yedi ve dokuz sayıları yan yana yazılmış ve beş tane sayı olduğunu görüyorsunuz. En sağdan başlayarak okuyoruz. En sağdaki birler basamağı, daha sonra onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı ve son olarak on binler basamağı. beş basamaklı doğal sayılar çocuklar on binler basamağına kadar en küçük sayı birler basamağı, en büyük sayı ise on binler basamağı. beş basamaklı sayıların basamaklarına bakalım. Bu şekilde tablo halinde bakalım. Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı ve on binler basamağı. Sayıyı okursak eğer on bin beş basam, on bin beş basamaklı en küçük sayıdır çocuklar. Yine bakalım. Birler basamağı dokuz, onlar basamağı dokuz, yüzler basamağı dokuz, binler basamağı dokuz ve on binler basamağı dokuz. Bu sayı ise çocuklar doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. beş basamaklı sayıların en büyüğüdür çocuklar. En büyük beş basamaklı sayıdır. Sorularda karşınıza çıkar. Size sayıyı vermez. beş basamaklı en büyük doğal sayı ile işte beş basamaklı en küçük doğal sayının toplamı kaçtır diye karşınıza soru gelebilir. Sayıların okunuşlarına bakalım. kırk sekiz bin yedi yüz altmış dokuz, otuz dört bin iki yüz kırk sekiz, doksan sekiz bin üç yüz yetmiş sekiz. Sayıların okunuşlarını çocuklar bölük kavramında baktığımızda orada daha iyi ayırt edeceksiniz. altmış yedi bin sekiz yüz altmış dokuz, elli sekiz bin dört yüz otuz sekiz, yetmiş altı bin sekiz yüz yetmiş dokuz.
on iki bin iki yüz kırk beş, yirmi dört bin üç yüz altmış, kırk üç bin beş yüz, altmış dokuz bin on, yirmi dokuz bin dört yüz on bir, elli yedi bin beş yüz bir, otuz bir bin altı yüz iki, seksen altı bin sekiz yüz iki. Bu şekilde yazıyla da görelim. Gördüğünüz gibi çocuklar binleri kırmızıyla yazdım ki ayırt edebilirsiniz diye. Bölüklerini ayırdığımda dediğimiz gibi birler bölüğü ve binler bölüğünü ayırdığımızda binler bölüğündeki kısımları bin olarak okuyoruz. Mesela en baştaki on iki bin iki yüz kırk beş, işte altındaki yirmi dört bin üç yüz altmış diye bu şekilde sayıları okuyoruz. Kim bu doğal sayı? Bakalım. Birler basamağında yedi olacak. Onlar basamağında üç olacak. Yüzler basamağında dokuz olacak. On binler basamağında beş olacak ve birler basamağında sayı bir olacak. Çocuklar böyle sorularda şuna dikkat etmenizi istiyorum. Mesela bize sıralamayı verirken gördüğünüz gibi bakın binleri başa yazmış. Onları, yüzleri, on binleri karışık vermiş. Siz eğer bu sayıyı direkt böyle sayıları gördüğünüz gibi yazarsanız yanlış yazmış olursunuz. Nasıl yapıyoruz? Birler basamağı ne demiştik? En sağda olacak şekilde sıralamayı yapıyoruz. Birler basamağındaki yedi, pardon birler basamağında bir, onlar basamağında üç, yüzler basamağında dokuz, binler basamağında yedi ve on binler basamağında beş olacak şekilde sağdan itibaren yazdığımızda sayının okunuşu ise elli yedi bin dokuz yüz otuz bir oluyor. Tekrardan bakalım başka bir örneğe. Yine bize karışık vermiş sıralama. Farklı onlar basamağıyla başlamış. Ama biz yazarken ne yapıyoruz? Birler basamağı en sonda olacak şekilde yazıyoruz. Veya on binler basamağı en başta olacak şekilde en büyük olduğu için onu yazıyoruz. On binler basamağında yedi var. Sonra binler basamağı geliyor iki. Yüzler basamağı sekiz. Onlar basamağı üç. Ve birler basamağında dokuzdur. Yani sayının okunuşu ise yetmiş iki bin sekiz yüz otuz dokuzdur. Şimdi ise sayı verilmiş. Bu sayının yüzler basamağında, birler basamağında, yani basamaklarında hangi sayılar hangi değere denk gelecek onu soruyor bize. Şimdi bakalım yüzler basamağı dediği kısım neresiydi çocuklar? Gördüğünüz gibi sıfır. Yüzler basamağında sıfır var. Birler basamağı burası bir var. Binler basamağı burası beş var.
Ve son olarak da pardon, evet son olarak da on binler basamağı var. dokuz. Onlar basamağını atlamışız. yedi. Şimdi bölüklerine bakacağız çocuklar. Birler bölüğü ve binler bölüğüne. Sağ taraftaki sondan itibaren üç sayı çocuklar, son üç sayıdan itibaren bölüklerini ayırıyoruz. Yani bir, iki, üç sayı şuradaki gözüken birler bölüğü, daha sonraki üçlü ise binler bölüğü oluyor. beş basamaklı sayılar beş rakamdan oluştuğu için iki tane var burada. En az bir tane olması gerekiyor zaten bölük oluşturabilmesi için burada. Yani sağda yüz elli yedi, binler bölüğünde ise yirmi üç var. Sayı okuduğumuzda ise yirmi üç bin yüz elli yedi. Bölük adı şu şekilde çocuklar. yirmi üç bin diyoruz, öyle değil mi? yirmi üç bin. Bin olarak söylediğimiz yer bölük adı. Burası binler bölüğü. Şimdi bölüklere verilen sayıyı bulalım demiş çocuklar. Birler bölüğü altı yüz otuz ikiymiş. Binler bölüğü ise seksen birmiş. Bu sayıyı yerlerine yazdığımız zaman çocuklar birler bölüğüne altı yüz otuz iki yazacağız. Binler bölüğüne seksen bir yazacağız. Yazdığımız zaman sayının okunuşu seksen bir bin altı yüz otuz iki. Sayıların bölüklerini gösterelim çocuklar. Şöyle kalemle göstereyim size. Burası ne demiştik? Birler bölüğü. Burası binler bölüğü. Birler bölüğü, binler bölüğü, birler bölüğü, binler bölüğü. dokuz yüz otuz iki birler bölüğü, on iki bin birler bölü, binler bölüğü, üç yüz kırk altı birler bölüğü, otuz bin binler bölüğü, sekiz yüz seksen üç birler bölüğü, yirmi beş bin binler bölüğü, altı yüz on yedi birler bölüğü, kırk üç bin binler bölüğü, dokuz yüz altmış iki birler bölüğü ve yetmiş sekiz binler bölüğü.
Çözümlemelere bakıyoruz şimdi çocuklar. Çözümlemelerde aslında aynı şekilde basamak değeri gibi ama yazıyla gösteriyoruz çözümleme istediğinde bize. Şimdi bu sayıyı basamaktan okuduğumuzda birler, onlar, yüzler, binler ve on binler olarak okuyorduk, öyle değil mi? Çözümlemesini yaparken ise nasıl söylüyoruz? yedi on binlik, üç binlik, iki yüzlük, sekiz onluk ve dokuz birlikten oluşuyor. Başka örneğimize baktığımızda dört on binlik, üç binlik, iki yüzlük, altı onluk ve dokuz birlik. Size sorularda belki bu sayıyı vermezler. Sadece çözümlenmiş halini verirler. Bunları yazarken de nasıl yazıyoruz? Bu haline getiriyoruz. Birler bölüğüne birlik, onlar bölüğüne onluk şeklinde yazıyoruz. Yine baktığımızda altı on binlik, üç binlik, sekiz yüzlük, altı onluk ve dokuz birlikten oluşan bir sayı altmış üç bin sekiz yüz altmış dokuz. Şimdi basamak değerlerine bakalım çocuklar. Basamak değerleri de aslında dört birlik dedik mesela, öyle değil mi? dört tane birden oluşuyor. Yani sayı dört. beş onluk dedik, öyle değil mi? beş tane ondan oluşuyor. Yani sayı elli. sekiz tane yüzlük burası, öyle değil mi? sekiz tane yüzlükten oluşuyor. Yani sayı sekiz yüzlük. yedi binlikten oluşuyor. Yani sayı yedi bin. sekiz on binlikten oluşuyor. Yani sayı seksen bin. Bunlar neymiş? Basamak değerleri çocuklar. Sorularda karşınıza basamak değerlerinin toplamı diye sorulduğunda aslında sayının okunuş hali, yani yine aynısı oluyor. seksen yedi bin sekiz yüz elli dört olarak cevap vereceksiniz. Ama sayı değeri olarak sorulduğu zaman sayı değeri çocuklar sadece sayıların toplanmış hali, yani sekiz, yedi, sekiz, beş ve dördü topladığınızda sayı değerini bulmuş oluyorsunuz. Ama basamaklarını ayırdığınızda basamak değerlerini bulmuş oluyorsunuz. Bu sayı değeri ve basamak değerini karıştırmayın. Başka bir örneğimize baktığımızda yine beş tane bir, bir tane onluk, altı tane yüzlük, yedi tane binlik ve yine yedi tane on binlikten oluşan bir sayı. Basamak değerlerinin toplamı ise ne yapıyor çocuklar? yetmiş yedi bin altı yüz on beş. Yani sayının okunuşu yine yetmiş yedi bin altı yüz on beş. Yine aynı şekilde bunu da hatırlatayım. Sayı değerini soruyor olsaydı yedi, yedi, altı, bir ve beşi topladığınızda sayı değerini bulmuş olacaktınız.
Bir başka örnekte dokuz birlik, dört onluk, altı yüzlük, sekiz binlik ve dokuz on binlikten oluşan bir sayı. Basamak değerlerini göstermiş oluyoruz bu şekilde çocuklar. Ve topladığımızda yine doksan sekiz bin altı yüz kırk dokuz yapıyor. Yani basamak değeri sayıyla aynı oluyor. Sayı değerini sorsaydı eğer dokuz, sekiz, altı, dört ve dokuzu toplamış olacaktınız. Evet çocuklar, konumuz burada bitti. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hazırlayan Yeşim Örnek, sınıf öğretmeni.